Futbolun asi çocuğu Ricardo Quaresma. Sahaların gördüğü en yetenekli, en estetik ama bir o kadar da en hırçın figürlerinden biri. Peki bu Quaresma kimdir? Sokakların tozunu yutmuş, futbolla tanışmadan önce abisinin kötü yollara sapmasın diye yeşil sahalara yönlendirdiği bir Portekiz çingenesiydi o. Abisi onu sokak kavgalarından uzak tutmak istedi ama nafile. Quaresma o kavgacı ruhunu sokaklarda değil, sahanın içinde yeşil çimlerin üzerinde sergiledi. Topu ayağına aldığı an zaman dururdu sanki. Aynı rakibi iki, hatta üç kez çalımlayıp adeta başını döndürürdü. Ama o estetik hareketlerin bir de karanlık yüzü vardı. Kendisine yapılan en ufak bir sert müdahalede içindeki o sokak çocuğu uyanır, sinirden deliye döner. Rakibinin üzerine koşar ve kendini bir anda kırmızı kartla oyun dışında bulurdu. Hırsı o kadar büyüktü ki kırmızı karttan sonra bile durulmaz, o futbolcuya saldırmaya devam ederdi. Bazen tam 7 kişinin onu zar zor tutmaya çalıştığı anlara şahit oldu. Ama Quaresma o 7 kişinin arasından bile sıyrılıp hedefine kilitlenirdi. İşte böyle bir karaktere sahip olmasına rağmen Beşiktaş için bir efsaneye dönüştü. Real Madrid denince akla nasıl Cristiano Ronaldo, Barcelona denince Messi geliyorsa Beşiktaş denince de akla gelen ilk isimlerden biriydi Ricardo Quaresma. O trivelaları, o hırsı, o tutkusuyla taraftarın sevgilisi oldu. Ancak bu tutkunun bir bedeli vardı. Sahada sürekli topu ayağında tutması, bireysel oynaması takımı yavaşlatıyordu. Öfkesine hakim olamayıp gördüğü kırmızı kartlarla takımını defalarca 10 kişi bırakıyordu. Bu sorunlar birikince dönemin başkanı Fikret Orman 2019 yılında Quaresma'nın biletini kesti ve yollar karşılıklı anlaşılarak ayrıldı. Beşiktaş'tan sonra kısa bir Kasımpaşa macerası ve ardından son durağı olan Portekiz'in Vitória Guimarães takımında forma giydi. 2022 yılına kadar orada oynadıktan sonra kadro dışı kaldı ve sözleşmesi bitince de kendisine kulüp bulamadı. Çoğumuz onun futbolu bıraktığını düşündük ama yanılıyorduk. Quaresma her fırsatta henüz futbolu bırakmadım, kendime yakışır bir şekilde sevdiğim kulüpte Beşiktaş'ta veda etmek istiyorum diye haykırıyordu. Fakat Beşiktaş yönetiminin efsanesine cevabı pek de nazik olmadı. Ahmet Nur Çebi döneminde bir taraftar, "Başkanım Quaresma geri gelir mi?" diye masumca sorduğunda Çebi'nin yüksek bir sesle "Hayır evladım gelmez, öldü oğlum Quaresma, öldü" şeklindeki cevabı herkesi şok etti. Yani Quaresma devri bitti, o artık tarih oldu demek istiyordu. Sonra Samet Aybaba'ya aynı soru sorulduğunda "Quaresma mı? Yok daha neler. Ne yapacağız lan Quaresma'yı?" diyerek alaycı bir tavır sergiledi. İnsanın sorası geliyor, ne yapacağız Quaresma'yı? Diyen Aybaba, onun yerine gelen Rashica'nın Ante Rebic'in ne yaptığını gördü mü? O beğenmediğiniz, öldü dediğiniz Quaresma ölü haliyle bile bugünkü kadronun çoğunu cebinden çıkarmaz mıydı?
İşin en tuhaf tarafı ise şu: yönetim 40 yaşındaki Quaresma'yı yaşlı diye istemezken neredeyse aynı yaştaki Gökhan İnler'i transfer edip ona jübile sezonu yaşattı. Gökhan İnler ne yaptı? Çoğu zaman yedek kulübesinden çıkamadı. Aynı imkanı tribünleri ayağa kaldıracak, takıma moral verecek Quaresma'ya neden çok gördünüz? Sonraki başkan Hasan Arat dönemi ise tam bir umut tacirliğiydi. Başkan olmadan önce ve olduktan sonra sürekli Quaresma'ya jübile yapacağız vaatlerinde bulundu. Hatta bir derbi maçında plaket verdi. Taraftarın önünde onu onurlandırdı. Quaresma katıldığı bir yemekte mikrofonu alıp "Başkan bana bir lisans çıkarırsa hemen gelirim" diye espri bile yaptı. Sonrasında ise basına "Başkan söz verdi ama henüz bir şey demedi" diyerek sitem etti. Ama bu vaatler de boş çıktı. Bugünlere geldiğimizde yeni başkan Serdal Adalı da aynı nakaratı tekrarlıyor. Quaresma'ya jübile yapacağız. Fakat taraftar artık bu masallara kanmıyor. Her başkanın seçim malzemesi olarak kullandığı bir cümleyle geçiştirdiği bu vaatlerin arkasının boş olduğunu herkes biliyor. Peki neden böyle oldu? Neden Beşiktaş kendi efsanesine hak ettiği vedayı bir türlü yaşatamadı? İlk teori Quaresma'nın kontrol edilemez karakteri. Yönetimler yedek kalmayı bile sorun edecek, her an bir kriz çıkarabilecek bu asi çocuğu takım içinde bir risk olarak gördü. Onun disiplinsiz tavırlarının özellikle genç oyunculara kötü örnek olmasından çekindiler. Bir jübile maçı için bile olsa onu kulübün kapısından içeri sokmak istemediler. İkinci ve daha güçlü teori ise tamamen duygusal, yani finansal. Quaresma gibi popüler bir figür üzerinden jübile yapacağız demek taraftarın gönlünü kazanmak için en kolay yol. Başkan adayları onun ismini kullanarak prim yapıyor. Seçildikten sonra ise bu maliyetli ve organize etmesi zor vaadi unutuyorlar. Quaresma'nın vedası yöneticiler için sportif bir onurlandırmadan çok koltuklarını sağlama almak için kullandıkları bir siyasi koz haline geldi. Sonuç olarak Quaresma'nın hikayesi modern futbolda vefanın ne kadar ucuz bir kelimeye dönüştüğünün en acı örneklerinden biri. O, Beşiktaş'a olan aşkını her fırsatta dile getirirken aşkına karşılık bulamayan bir aşıktı. Sahadaki tüm asiliğine rağmen taraftarın kalbinde taht kuran bu efsaneye yapılanlar Beşiktaş tarihine bir ayıp olarak geçti. Ve bizler o muhteşem Trivela'yı son bir kez Dolmabahçe'de izleme hayaliyle baş başa kaldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.